Süleyman Hilmi Tunahan. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri 1888 yılında Bulgaristan'ın Silistre Vilayeti'nde doğdu. İlk tahsilini kendisi de alim olan babasından aldı. 1916 yılında İstanbul'da dönemin en meşhur ve önemli medresesi olan Fatih Medresesi'ni birincilikle bitirdi. Daha sonra Süleymaniye Medresesi'nde Medresetül Kuzar yani günümüzdeki hukuk fakültesini de birincilikle bitirdi. 30 yaşında Ordinarius Profesörlük ünvanı kazandı. Genç yaşta hapishaneyle tanıştı. Ömrü boyunca İslam'a hizmet etmek ve Kur'an'ı gönüllere yerleştirmek için büyük gayret sarf eden Süleyman Hilmi Tunahan bu yolda türlü zorluklarla karşılaşmıştır. İlk kez 1939 yılında yaptığı İslami mücadeleden dolayı tutuklandı. Genç denecek yaşta hapishane ile tanıştı. Hapishanede ilmi ve irfani çalışmalarına daha da hız verdi. 1944 yılında ikinci defa tutuklandı. 800 gün boyunca işkenceye tabi tutuldu. 1957 yılında da Kütahya hapishanesinde 69 yaşında 59 gün tutuklu kaldı. İdam talebiyle yargılandı. Mahkeme tarafından susuz bulunarak beraat etti. Talebelerine olan sevgisi. Süleyman Efendi talebelerine çok kıymet verir, onların her türlü sıkıntılarıyla ilgilenirdi. Kendi parasıyla talebelerinin masraflarını karşılardı. Yetiştirdiği talebeler için ben canlı kitaplar yazıyorum. Onlar hiçbir zaman tozlanmayacak, sürekli kendisini okutturacak derdi. Süleyman Hilmi Efendi şeker hastalığı sebebiyle 16 Eylül 1959 tarihinde İstanbul'da Hakkın rahmetine kavuştu. Süleyman Hilmi Tunahan'ın talebelerine önemli vasiyeti. Süleyman Hilmi Tunahan tüm Müslümanların ittifak içerisinde olmasının önemini şu sözleriyle öğütlemiştir. Vasiyetim olsun. Tefrikaya düşmeyiniz. Kavmiyet gütmeyiniz. Ehli sünnetin gayrı olan yanlış yollara sapmayınız. Her yerde birlik ve beraberlik lazım muvaffak olmak için her hususta ittifak etmeli ve dayanışmayı asla elden bırakmamalıdır. Çünkü Allah'ın nusreti, maddi ve manevi yardımı cemaat ile beraberdir. Toplu çalışanlar bunun semeresini kısa zamanda elde ederler. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çağındayız diyor. Hazreti Mehdi hakkında Baki hadisi şeriflerde Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizden sırran gizlice haber sadır olmuştur. Ancak anahtarı kimde ise o açar ve işin hakikatini o anlar. Başkası anlayamaz. Herkes anlasa sır zahir olur. Usule muhalif gelir. Yani zamanın sahibi, Hazreti Mehtar Aleyhisselam, Resulullah'ın varisi, perdeyi kime açarsa ancak o anlar. nuzul İsa Aleyhisselam'daki sır da böyle. Allah dostlarının rütbesindeki büyüklükleri nispetinde, halleri ve sırları kapalıdır. Hazreti Mehtar Aleyhisselam bizim usulümüz üzere gelecek, şimdi o devirdeyiz. Süleyman Hilmi Tuna'nın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hakkındaki görüşleri... Süleyman Efendi'nin bağlılarından Arif Hikmet Köklü Beyefendi şu hatırayı anlatmışlardır. Bazı kimseler Bediüzzaman Said Nursi aleyhinde neşyatta bulunuyorlardı. Onların tesirinde kalarak Şeyh Süleyman Efendi Hazretlerine biz Said Nursi'yi nasıl bileceğiz diye sordu. Bu Bediüzzaman Hazretleri Türkiye'de en sevdiğim zattır dediler. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili Diğer görüşlerini ise şöyle belirtmiştir. Said Nursi'ye makamını bizzat Resulullah vermiştir. En yüksek dereceye çıkmıştır. Hazreti Allah'ın ilham ettiği şekilde yazacak, onun hizmeti de öyle. Bediüzzaman Hazretlerinin talebeleriyle aranızda zerre miktar bir ihtiraf çıkarırsanız, huzur-u ilahide iki elim yakanızdadır. Bediüzzaman Hazretleri de Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri ile ilgili şunları söylemiştir. Ben kendisini görmemişim fakat manen tanırım. Ulemayı su İslam dininin şerefini ayak altına düşürdüler. Fakat o bunu minarenin şerefesi gibi yükseltti. Onu ve talebelerini okuduğum evradın sevabına ortak kılıyorum.